Herkese selamlar. Bir gündemi Fokus'la karşınızdayız. Ben eski hakim Ramazan Faruk Güzel. Sizlerle Anayasa Mahkemesi'nin bir kararını değerlendireceğiz. Anayasa Mahkemesi bir öğretmenle ilgili bir hak ihlali kararı vermişti. Bu karar çok önemli. Belki de birçok KHK'lıyı ilgilendirdiği için özellikle işlemek istedim. Yani bir KHK'lı öğretmen KHK ile kapatılmış bir okulda çalıştığından dolayı, bir yıl kadar çalışmış olduğundan dolayı sonrasında 15 Temmuz sonrasında yaptığı bütün başvurularda işe kabul edilmiyor. Böyle bir engel konuluyor. O da bu çalışma hakkının engellenmesiyle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Daha öncesinde idare mahkemesine, bölge idareye gidiyor. Oralardan ret alması üzerine ise Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Anayasa Mahkemesi de yenilerde burada bir hak ihlali olduğuna karar vermişti. Fakat tabii ki bu sadece bir öğretmen veya okullarla ilgili, milli eğitimle ilgili bir husus değil. Neticede KHK'larla kapatılmış kurumlarda çalışan herkesle ilgili. Yani burada kıyasen uygulanacak bir husus var. Dolayısıyla da bu konuyu işleyelim ve sonrasında da bu şekilde mağdur olmuş diğer KHK'lıların neler yapabileceğini, bu mağduriyetlerini gidermek için benzer durumda olanların neler yapabileceğini işleyelim. Buyurun. Şimdi öncelikle konuyu daha iyi anlamak için bu Anayasa Mahkemesi kararı neydi, ne oldu, ne bitti isterseniz kısaca bir anlatalım. Ayşe Ortak isimli bir öğretmen Çukurova Üniversitesi'nde 2012 yılında mezun oluyor. Sınıf öğretmeni olarak çalışmak üzere 15 Ağustos 2015'te bir yıl süreli iş sözleşmesi yapıyor bir okulla, özel bir okulla ve imzalıyor. Valiliğe gönderiyorlar, İstanbul Valiliğine sözleşmeyi ve 30 Eylül 2015 tarihinde Ayşe Ortak adına çalışma izni alınıyor. Sonra 15 Temmuz oluyor, o meşhum hadise gerçekleşiyor ve 667 sayılı OHAL KHK'sıyla bu öğretmenin çalışmış olduğu okul 29 Temmuz 2015'te 2016'da kapatılıyor. Yani 15 Temmuz'dan bir 14 gün sonra, bir iki hafta sonra kapatılıyor. Ve özel okulda çalışma izni 29 Temmuz'da kaldırınca tekrar iş yenileme konusunda Ayşe Ortak'a bildiriliyor. Sözleşmesi yenilenmemiş oluyor. İşsiz kalıyor Ayşe Ortak. Ve Milli Eğitim Bilişim Sistemlerinde MEBBİS'te Ayşe Ortak hakkında da şöyle bir şerh var. Şerh düşülüyor. Cezası 667 sayılı KHK ile kurumu kapatıldı ve 2016'ya işte falan falan sayılı yazıyla şerh konuluyor hakkında. Ve bunun üzerine de Ayşe Hanım bu idari işlemin iptali için, yani kendisine şerhle bir işe girememesinin karşısında ve başvurularının valilik tarafından zımmen bu şekilde reddedilmesi üzerine İstanbul 11. İdare Mahkemesi'nde dava açıyor. 27 Eylül 2017'de. Sonra bu 27 Aralık 2017'de davası 11. İdare Mahkemesi'nde reddediliyor. Bunun üzerine de Ayşe Hanım istinafa başvuruyor Bölge İdare Mahkemesi'ne İstanbul'un 7 İdare 4 Haziran 2018'de bu karar reddediliyor ve kendisine de 11 Temmuz 2018'de tebliğ ediliyor. Bunun üzerine de Ayşe Ortak Hanım 6 Ağustos 2018'de de Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Anayasa Mahkemesi bu meseleyi inceledi ve burada bir ihlal olduğuna ve özellikle özel hayatın ihlal edildiğine hükmetti. İnsanların bu şekilde özel hayatına müdahale edilmesi, hayatını da idame edemez hale getirilmesi, kanunu ilkesine vurgu var. Ve aynı zamanda da çalışma izninin iptaliyle ilgili olarak da manevi tazminata hükmediyor Anayasa Mahkemesi. 20.000 TL ödenmesini söylüyor. Yani bu da acı bir gerçek yani. Bir insan 6-7 yıl işsiz bırakılıyor. Zorla devlet tarafından aç bırakılıyor. Sadece daha sonradan KHK ile kapatılmış bir kurumda çalıştı diye o insanı tamamen sosyal hayattan tecrit ediyorsunuz, yalıtıyorsunuz, aç bırakıyorsunuz, işsiz bırakıyorsunuz ve sonunda da 20.000 TL, 1000 küsür euroluk bir tazminat. Yani evet, olumlu bir adım ama işte Türkiye'deki insan hakları da bu kadar. Şimdi burada tabii Anayasa Mahkemesi Anayasanın 20. maddesine atıfta bulunuyor. Yani güvence altına alınan özel hayata saygı hakkının ihlal edilmiş olduğunu söylüyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin altını çizdiği bir şey var. 15. maddedeki OHAL ilanı ile ilgili diyor ki bu red ederken bu iptali yani idari işlem iptali ve ilgili kişiye tazminat hükmederken diyor ki anayasanın 15. maddesi, hani OHAL ilan edilme belli dönemlerde, bunda da diyor sınırsız bir yetki yoktur. Yani ne güzel bazen hukuku hatırlamak. Evet, OHAL demek her şeyi sınırsız yapmak demek değil.
Yani bu bağlamda bir tedbirin olması için OHAL tedbiri kabul edilmesi için olağanüstü durumun var olması, ilan edilmesi ve ilana sebep olan tehdit ve tehlikenin bertaraf edilmesine yönelik olması ve en önemlisi de bu olağanüstü hal süresiyle sınırlı uygulanması koşulu var. Buna riayet edilmediğini söylüyor. Yani bir OHAL dönemi olmuştur. O dönemde belli kısıtlamalar olmuştur ama hadisenin üzerinden 5-6 yıl geçmiş. Hala daha siz insan işe almıyorsunuz. Orada şu rejimin anayasa mahkemesi bile bu kadar da olmaz dedi yani düşünün. Ha, o konuya da geleceğim yani ama altına da çizmek istiyorum. Bu kadar da bekliyor yani anayasa mahkemesi. Yani başvurucunun başvurusunun üzerinden bakın 2018'de başvurmuş. 4 yıl sonra karar veriyor. O da bekliyor. Konjonktürü bekliyor. O kişinin durumununla ilgili bir açılmış dava, açılacak dava var mı, olacak mı, ekstra bir şey çıkacak mı? Hepsini bekliyor. Bir de ayrım tutuyorlar yani. Neyse bu konuyu daha sonra açarız. Şimdi burada bir anayasanın 13. maddesine de bir atıf da var. Yani bir genelgeyle insanların haklarının sınırlanamayacağı söyleniyor. Yani genelgede ne deniyor? Özet itibariyle valilere bir genelge gönderiyor Milli Eğitim. OHAL süresinde açacak şekilde uygulanmış olarak KHK'lara atılmış kişileri işe almayın diyor yani. Ve anayasanın 13. maddesi de diyor ki temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanuna sınırlanabilir diyor. Yani kanunilik ilkesi. Yani siz kanunda yer almayan bir şekliyle insanların haklarını kısıtlayamazsınız. İnsanlara cezalar, hükümler tesis edemezsiniz. Yani bu tabii buradaki genelgeyle ne yapılıyor? Anayasada, kanunlarda bypass ediliyor. De facto bir durum oluşturuluyor. Şu an Türkiye'de birçok işlerde zaten İçişleri Bakanlığı'nın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın, yani bakanlıkların, daha doğrusu bakanlıklara gönderilen MİT'ten, tek adam rejiminden, saraydan gelen talimatlarla işler yürütülüyor. Mahkeme yok, arada kanunlar devre dışı bırakılıyor. Daha geçenlerde Anayasa Mahkemesi'nde yine bir red çıktı maalesef. HDP'li iki tane belediye başkanının görevden alınmasının ve yerine kayyum atanmasında ortada daha mahkeme kararı beklenmeden sadece İçişleri Bakanlığı'nın tasarrufuyla alınmış oldu. Yani bu kayyumları savunan CHP bile Avrupa Parlamentosu'nda bu şerhe düşmek zorunda kalmıştı. Yani en azından bir mahkeme kararı falan da beklenseydi, yapılsaydı iyi olurdu dediler. Yani kanunsuzluğu gerçi mahkemeler de işlemiş olsa, yapmış olsa kanunsuzluk kanunlu hale gelmez.
Evet, işte bu bakanlıkla ilgili yazışmalar var. Onunla ilgili detaylara girmeyeyim. Onlar tabii ki savunmalarını yine bu klasik genelgenin arkasına sığınmaya çalışıyorlar. Fakat Anayasa Mahkemesi bunu reddediyor ve değerlendirme kısmında bu yapılan işlemlerin insanların özel hayatını ciddi anlamda etkilediğini söylüyor. Diyor ki Anayasa Mahkemesi, yani başvurucunun çalıştığı özel okulun 667 sayılı OHAL KHK'sıyla kapatıldığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda da başvurucunun çalışma izninin iptal edilerek başka bir özel kurumda öğretmen olarak çalışması için çalışma izni düzenlenmemesi yönünde yasak getirildiğini tespit ediyor ve bunun altını çiziyor Anayasa Mahkemesi. Ve bu dosyayı incelediğinde diyor ki Anayasa Mahkemesi, mesleki hayatına yönelik olarak alınan tedbirin özel hayata ilişkin herhangi bir nedene dayanmadığı görülüyor. Başvurucunun çalışma izninin iptaliyle birlikte 29 Temmuz 2016 tarihinde konulan ve mesleğin icrasını engelleyen yasağın normalde 28 Mayıs 2020 tarihinde kaldırıldığı anlaşılmıştır diyor ve burada bir ihlal olduğunu söylüyor. Tabii ki burada anayasanın yine 20. maddesine atıfta bulunuyor ve diyor ki sadece ihlal tespiti yeterli gelmeyecek, ortada bir zarar da var, manevi zarar da var. Dolayısıyla ben diyor bir de 20.000 TL'de manevi tazminata hükmediyorum diyor ve mahkeme masraflarında karşı taraf idare tarafından karşılanmasını ifade ediyor. Evet, Anayasa Mahkemesi 6 Nisan 2022'de bunu yayınladı. Ben bu videoyu yaptığım saat gün 7 Nisan sabahı, yani dün itibariyle bu karar Anayasa Mahkemesi'nden çıkmıştı. Peki bundan sonra ne olacak? Yani Ayşe öğretmen gibi öğretmenler olsun veya bu şekilde KHK'larla kapatılmış herhangi bir kurumda çalışırken görevden alınmış, daha sonrasında sırf bir KHK'lı kurumda çalışmış olduğu için başka bir işe giremeyen kimseler ne yapacak? Bir kere her halükarda bu Anayasa Mahkemesi'nin kararını herkes bulundukları ilgili kendi davalarının devam ettiği dava dosyalarına koymalı. Yani dosyaları devam da ediyorsa, davalar devam da ediyorsa veya kararı da çıkmış olsa her halükarda bunu dosyaya eklemek gerekiyor. Yani mahkemesi yerel mahkemede olabilir, bölge idarede olabilir, Danıştay'da, Anayasa Mahkemesi'nde ve kapanmış olsa da bununla ilgili de davanın tekrar görülmesi konusunda talepte bulunmalı.
Mesela diyelim ki bunu mahkemenize eklediniz. Bunda da tabii yeterli değil. Şimdi bu mağduriyetin olduğu yer neresi? Milli Eğitim Müdürlüğü. Buradaki idari tasarrufu kullanan. Onlara tekrar yeni baştan başvurmak lazım. Yani idare mahkemesinde red kararı verilip bu karar kesinleşmiş olanlar, bu konuda mesela daha önce hiç dava açmamış olanlar da, haklarında ceza davası olmayanlar, beraat ve takipsiz kararı olanlar, işte burada bir istisna var. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını ekleyip Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel öğretim kurumları yönetmeliğinin 26. maddesi gereğince anlaşma yaptığı ve yapacağı özel okul vasıtasıyla tarafına çalışma izni verilmesi için ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü'nden çalışma izni düzenlenmesini talep edebilirler. Yani dilekçesinde taraf neresidir? Dilekçenin sunulacağı Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliğine işte şu şu tarihlerde işte görevden uzaklaştırılmıştı veya hakkında böyle bir yazı gelmişti ama Anayasa Mahkemesi'nin bu son kararıyla birlikte bu yönetmeliğin 26. maddesi uyarınca kendisine tekrar çalışma izni verilmesini talep ettiğini belirtin ve ekte de Anayasa Mahkemesi'nin kararı olduğu belirti şekliyle başvurmasında fayda var. Bu idareye yani Milli Eğitim'e tekrar başvurduğunuz veya işte hangi İçişleri Bakanlığı'nda çalışıyorsunuz diyelim, çalışıyordunuz, size İçişleri Bakanlığı'na başvurdunuz. Bakınız böyle bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Ben de KHK'na kapatılan bir kuruma çalışmıştım. Şu an işe giremiyorum. Ben tekrar çalışmak istiyorum, izin verilmesine dediğinizde oradan yani idareden herhangi birine red kararı geldiğinde de onunla ilgili 60 gün içerisinde idare mahkemesinde iptal davası açılabilir. Öğretmenlerle ilgili mesela herhangi bir okuldan çalışma izni konusunda işlem yaptıramayanlar İl Milli Eğitim Müdürlüklerine başvurarak MEBSİS sistemindeki KHK nedeniyle çalışma izni verilmeyeceğine ilişkin bu şerhin kaldırılması ile ilgili bir talepte bulunur şekliyle bir dilekçe vermeleri gerekir. Dolayısıyla da bu şekilde hakkımızı aramakta fayda var. Yani hem mahkemeler görülmüş ve görülmekte olan dosyalara bunlar eklenmeli. Yani Anayasa Mahkemesi'nin böyle bir kararı var deyip kararın ona göre çıkmasını sağlama adına bir yönlendirme yapmalı, hatırlatma yapmalı mahkemeleri. Acı gerçek şu ki mahkemeler çok da takip etmiyorlar mevzuatları, Anayasa Mahkemesi kararlarını. Hepsini demiyorum ama şu an doldur boşalt gidiyor. O yüzden onlara hukuki yardımda bulunmakta fayda var.
Aynı zamanda da işin idari boyutu itibariyle de tekrar bir başvuruda bulunup Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını hatırlatır şeklinde bir dilekçe verip hakların verilmesi, çalışma izninin verilmesi konusu hatırlatılmalı. Tabii buna da sınırlı kalmamalı. Bu gecikme, işsiz kalmalarına sebep olmasından dolayı maddi manevi tazminat davaları açmalı. Bakınız burada Ayşe öğretmenin davasında Anayasa Mahkemesi ne diyor? Yani sadece bu yapılan işlemi iptal etmek yeterli değil, zararın da kısmen de olsa tazmin edilmiş olması gerekir diyor ve manevi tazminat hükmediyor. O yüzden de KHK'lılardan ricam, böyle atılmış olan, idari tasarruflarına atılmış olan ve çalışmalarına engel olacak şekilde şerh olanlar mevcut mahkemelerine, yani hüküme karara çıkmış olsa bile veya devam ediyorsa bunların eklenmesi, aynı zamanda bu gecikmeden, iş kaybından dolayı maddi manevi tazminat açılması ve ilgili idareye karşı da bir başvurarak tekrar o şerhlerin kaldırılması için başvurmalarında fayda var. Şimdi burada altını çizmek istediğim hususlar var. Birkaç husus var. Bir, Anayasa Mahkemesi'nin bu meseleyi karara bağlamak için 4 yıl beklemesi bir fecaat. Tamam, sonuç itibariyle verdiği karar olumlu ama konjonktürü beklemesi açısından vahim. Geciken adalet, adalet değildir. Bir de kişiye göre, duruma göre karar veriyorlar. Yani bakınız buradaki konu şu. O kişinin aslında, yani şunu bakıyorlar biraz da. Ya gerçekten cemaatle bir alakası var mıydı, yok muydu? Hakkındaki davalara bakıyorlar. Velev ki insan aslında normalde de yine bir şekilde cemaatle ilgili de bir bağlantısı olmuş olsun. Hani onların kriterlerine göre nedir? Bankasya'da da hesabı çıkmış olsa veya o kişiyle ilgili, ByLock'la ilgili bir şey çıkmış olsa veya açıkça da demiş olsa, yani benim kalbi olarak da yakınım var demiş olsun. Buna rağmen bunlar olmasının ötesinde burada bir şerh konulmuş olması, yani sadece KHK ile kapatılmış bir kurumda çalışmış olma, burada böyle bir şerh düşülmüş olması, özel hayatın ihlali, bu madde 20 ile ilgili olsun, çalışma hakkının kısıtlanmasındaki böyle bir hukukla ilgili olsun veya kanunilik ilkesinde, yani kanunen suç olmamış bir şeyi sizin bir genelgeyle suç haline getiremezsiniz. Her şeyin kanuna uygun olması gerekli oldu. Yani sırf bu gerekçelerden dolayı herkes için olması gerekiyordu bu. Fakat burada bir bakıma bir kişinin özel durumunu gözeterek böyle bir karar verme durumu söz konusu. Dolayısıyla aslında burada tabii ki şimdi Milli Eğitim'e başvurduğunuzda Milli Eğitim'de veya idarede yine şu kısıtlı yorumlayacaklar. Ne yapacaklar? Diyelim ki hakkında ayrıca açılmış ceza davası varsa orada cemaatle irtibat, iltisak dedikleri o şeklinde bir bağlantı gördüklerinde yine reddetme, tabiri caizse topu taça atma yoluna gidebilirler. Fakat burada hatırlanması gereken Anayasa Mahkemesi'nin belirttiği şey bu anayasanın bu 15. ve 20. maddelerine atıfta bulunarak hakların ihlali konusunda anayasanın genel hükümlerine aykırı davranılamayacağı ve OHAL'le birlikte OHAL hükümlerinin hakların sınırlanmasında sınırı aşamayacağı ve bunun belirli bir zaman sınırlamasıyla, yani OHAL hükümlerinin zaman sınırlaması olduğunu hatırlatmıştı. Dolayısıyla bu herkes için geçerli. Dolayısıyla karşılaşılabilecek bir problem de bu, ama buna rağmen bu Anayasa Mahkemesi'ndeki hatırlatılan hükümlerin herkesi kapsadığını belirtmek lazım. Yani burada bahsedilen hakkında herhangi bir ceza davası açılmamış, beraat etmiş kimselerle ilgili gözükse de aynı zamanda bu oradaki bahsedilen hükümlerin genel hükümler olduğunu unutmamak lazım. Yani hatırlatmak istediğim birinci husus bu. Bir de Anayasa Mahkemesi orada meseleyi değerlendirirken diyor ki orada işte idare mahkemeleri aradaki görülen davada yani masumiyet karinesinin ihlal edildiği konusunda bir değerlendirme yapmamış diye mahkemeleri aklamaya çalışsa da ortada şöyle bir durum var. Şu anki hükümet, rejim ve Cumhurbaşkanı Başkan Yardımcısı Fuat Oktay kapatılan kurumları değil, o kurumlarda bir şekilde çalışmış olan bütün KHK'ları terörist ilan etmişti. Dolayısıyla şu anki rejim itibariyle herkes terörist ilan edilmiş durumda. Sayın Yeneroğlu milletvekilinin bir televizyon programında dediği gibi neyini açıklayacaksınız? 1,5 milyondan fazla insan hakkında terör davası açılmış olması olacak şey mi? Yani bir ülke bu kadar mı herkesiyle terörist hale gelebilir? Yani bir rejime boyun eğmediği veya ona oy vermediği gerekçesiyle bütün insanlar terörist ilan edilebilir mi? Bu evrensel hukuk kurallarının neresinde geçiyor bu? Veya anayasada da geçmiyor böyle bir şey. Dolayısıyla da Anayasa Mahkemesi'nin bu mahkemeleri böyle aklayan, soyutlayan ifadeleri de çok gerçekçi değil. Ve bu kararı bekletmesi de, konjonktürü beklemesi de ve bu kadar yılda, 7 yıl kadar insanın beklemiş olup da sonunda bu karar çıkmış. O da hakkında herhangi hiçbir dava olmadığı için ve sonrasında da tazminat olarak sadece 20 ne hükmedilmiş olması, yani bir insanın 7 yıl işsiz kalmış olmasının karşılığı bu bütün haklarının, bütün zararlarının tazmini bu kadar olmayacaktır.
Evet, şimdi bu yayınımızda gündeme fokuslandığımız konu Anayasa Mahkemesi'nin ihraç olmuş, bir kapatılmış bir KHK'lı bir özel okulda çalışmaktayken işsiz kalmış bir öğretmenin başka yerlere başvurduğunda Milli Eğitim'de kendisine bu şerhin hatırlatılmış olması, yani KHK'lı bir kurumda çalışmış olduğu için işe giremeyeceği yönündeki bir hatırlatma üzerine ilgili başvurucunun, yani Ayşe Ortak isimli öğretmenin idare mahkemesine, bölge idareye başvurması, en sonunda oradan gelen redler üzerine anayasaya meseleyi taşıması mahkemesine ve oradan da anayasanın hükümlerine aykırı hareket edilerek özel hayatın ihlali ve kanun ilkesinin ihlal edildiği gerekçesiyle bu şerhin kaldırılması, yani çalışma izninin verilmesi noktasında Anayasa Mahkemesi'nin böyle bir kararı vardı. Biz de bunu işlemiş olduk. Bunun bütün KHK'larına kapatılmış kurumlarda çalışmış olanları ilgilendirebileceğini ve bunlarla ilgili ne yapması gerektiğini anlatmaya çalıştık. Konuyu daha fazla detaylarla, doktrinlerle boğmak istemedim. Genel olarak özetlemeye çalıştık. Umarız faydası olmuştur. Yine konuyla ilgili detayları da tvfocus.net kanalımız web adresinde de, web sayfasında da bunları peyderpey eklemeye çalışırız. Oradan da gelişmeleri takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.